Bu sözleşme görüşmelerinde hükümet teklifini revize etti ama milyonlar şimdilik istediğini alamadı. Memur Sen 81 ilde zam protestosu yaparken teklifin bir kez daha gözden geçirilmesi çağrısında bulunuldu.
Refah payı istiyoruz. Refah payı uygulaması şart.
Milyonlar için ikinci zam teklifi belli oldu. Oranı beğenmeyen Memur Sen protesto kararı aldı. Memurlar 81 ilde eş zamanlı eylem yaptı.
Sözler havada, memur sahada.
Merkez Bankası'nın %58'lik yıl sonu enflasyon tahmini gerçekleşirse memurlar açısından %24.4'lük enflasyon farkı doğacak.
Hükümet 2024'ün ilk 6 ayı için teklifini %14'ten %15'e çıkardı. İkinci 6 ay içinse %9'luk teklif %10'a yükseltildi. Peki yeni hesapla yeni maaşlar nasıl olacak?
Hükümet ikinci teklifini %15 olarak revize etti. Ocak ayında memur maaşlarına %43.1 oranda zam yapılacak. Ocak ayında bu artış da 31.500 lira olacak.
Aile yardımıyla birlikte bekar en düşük memur maaşı da 20.377 liradan 29.150 liraya yükselecek. Enflasyon tahminleri de hesaba katılarak %43.1'e göre en düşük emekli memur aylığı da 9.876 liradan 14.128 liraya yükselecek.
%15 oranı henüz kesinleşmiş değil. Hükümet gelecek hafta salı günü son rakamını söyleyecek.
2025 için de hükümetin teklifi %6 artı 5 olmuştu. Hükümetin ikinci teklifini yetersiz bulan memurlar eylem yaparak seslerini duyurmaya çalıştı.
Kamu işvereninin bu teklifi ne rasyonel ne de gerçekçidir. Gerçekçi ve akılcı rakamlarla teklif revize edilsin.
Toplu sözleşme görüşmelerinde yeni teklif 22 Ağustos'ta masaya gelecek. Taraflar yine anlaşamazsa zam oranı için hakem kurulu devreye girecek.